Alışverişin yeni adresi İdefix sunar.
Gassal'ı konuşalım ya.
Biz geçen sefer Gassal'ı niye konuşmadık?
Unuttum sormayı.
Evet, sayın abonelerim, şikayet ediyorum.
Gassal.
Bazen unutabiliyor editörüm.
Bir kere unuttum. Onda da çok önemli bir konuydu.
Ya işte 40 yıl taşı bir gün indir senden kötüsü olmaz derler.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Gassal beni mahvetti.
Çok iyiydi ya.
Bak ben bir hata yaptım. Gassal'ı biz izledik, hüzünlendik, bilmem ne. 10. bölüm, 10 bölümde değil mi Gassal?
Evet, 10 bölümdü.
10. bölümün yarısında ben artık gözlerim gitti, kapanıyor. Kapattık, uyuduk. Sabah kahvaltı yapıyoruz. Böyle yumurtadan atıyorum ağzıma. Aa dedim ya Gassal'ı bitirelim. Allah'ım demez olaydım. Yumurta kaldı burada. Yutamıyorum. Gözlerimiz buğulandı, buradan akıyor. Boğazımız düğümlendi. Ya kahvaltı bana zehir oldu yani. O yüzden kahvaltıda izlemeyiniz efendim. Onun dışında da bir işin içerisinde cinsellik, entrika, ne bileyim pornografi, vahşet, efendim söyleyeyim asma kesme, bilmem ne olmadan da demek ki tırnak içerisinde reyting rekorları kırabiliyormuşsun. Tabii müthiş bir çıkış yaptı. TRT'nin bütün yöneticilerini buradan kutluyorum. Ahmet Kural'ın oyuncularına diyecek bir şey yok. Ama küçük bir eleştiri getirmek gerekirse konu çok gerçek ve konu aslında güçlü. Çünkü hep kaçındığımız bir gerçek bu. Ölüm. Ama sanki şimdi ben yapımcıyı, senaristi, işte Ahmet Kural'ın falan röportajlarını izledim. Anadolu Ajansı'nın yaptığı röportajı. Bu kadar doluyken, yani şöyle söylüyorlar, biz zaten bekliyorduk bu kadar izlenmeyi. Tamam, bunu bekliyorsanız eğer bazı sekans aralıkları çok boş kalmış. Yani ben orada geçerken yani tamam hadi bir sonraki sahneye artık geçsin diyesim geldi. Kabul edin, böyle bazı akıcılık noktasında bazı bölümlerde çok ciddi şeyler gördüm yani. Hani akmadı artık. Dedim yani tamam hani ne olacaksa olsun hadi tamam falan. Ama onun dışında evde dolaşıyorum yani için yanar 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 <laughs> yanar.
Aynen. Şarkılar zaten efsaneydi.
Bayağı iyiydi. Ellerine sağlık. Bu da işte sen ekonomide bir hegemonyayı yıkıyorsun. Sanayide bir hegemonyayı yıkıyorsun. Siyasal alanda bir hegemonyayı yıkıyorsun. Bürokratik alanda sana karşı direnen bir kimlikleşmiş vesayet sistemini yıkıyorsun. Şimdi sıra geldi kültürel iktidara. Kültürel iktidarda Gassal surda bir gedik açtı, müreffeh müreffeh. Ben sana söyleyeyim. Bu gedik daha önceden açılmıştı aslında. Neyle açılmıştı işte? Osmanlı dizileriyle. Diriliş Ertuğrullar, işte Fetih 1453'ler, şunlar bunlar ama onlar işte milli manevi unsurların öne çıktığı, biraz daha böyle ailevi, biraz daha işte mütedeyyin insanların işte perşembe akşamları açıp izleyeceği falan bir şeyler. Gassal farklı bir kitleye hitap ediyor. Surda açtığı gedik çok su götürür gibi gözüküyor. Yani bu savunma sanayideki, biz bundan sonra harp sanayi mi desek ya, savunma benim kulağıma tırmalıyor. Harp sanayinde Bayraktar TB2'nin pistten teker kesmesi neyse bence Gassal'ın pistten teker kesmesi aynı şey bence. Evet, TB2 ilk uçtuğu zaman paradigma baştan aşağıya değişmedi ama bir şeylerin başlangıcı oldu. Gassal da bence biraz öyle. Ahmet Kural müthiş oynamış. Dün bir arkadaşımla konuştum. Ben dedi Ahmet Bey'in dedi zaten böyle içinde bir manevi derinlik olduğunu biliyordum dedi. Nereden biliyordun dedim. Abi ben dedi geçen sene dedi Edirne'de dedi tarihi bir tura çıktım. Orada dedi bir türbede dua ederken görmüştüm Ahmet Kural'ı falan. Tabii iş dünyasını bilemem ama sanki biraz yaşadığını yansıtmış. Yani hiç böyle içinde bir derinlik olmayan bir insan gibi oynamamış. O da ekstra bir lezzet katmış yani olaya.
Alışverişin yeni adresi İdefix sundu.
İdefix, İdefix.